Ya onun dönüşümünün en derin işareti yaptığı bir şey değil de, senin aniden hissetmeyi bıraktığın bir şeyse? Dürüst olalım, sen özlem arkeolojisi konusunda bir uzmansın. Umudun ve sızının tortul katmanlarını herkesten iyi biliyorsun. Her sessizliğin fay hatlarını haritalandırdın, onun enerjisinin hava durumunu analiz ettin. Sen bir yokluk alimi oldun. Ama çalışma konun değiştiğinde ne olur? Yavaş yavaş değil, mesajlar ve vaatlerden oluşan bir fanfara eşliğinde değil, varlığının tam merkezinde bir çan gibi çınlayan o derin sessizlikle değiştiğinde. İşte burası eski haritaların silindiği ve huzuruyla insanı şaşkına çeviren yeni bir arazinin ayaklarının altına serildiği yerdir. Fırtınaları yorumlamayı öğrenmeye o kadar çok zaman harcıyoruz ki, kaçışları, dirençleri, o gizemli çekimi. Sonrasında gelen o nazik, inkar edilemez şafağa karşı genellikle hazırlıksız yakalanıyoruz. Bu bir zaferden çok, planladığını bile bilmediğin bir eve dönüş gibi hissettirir. Hikayendeki incelikli ve muhteşem olay örgüsü şaşırtmacası budur. Eril enerjinin divine maskuline şifası, tamamlandığında ve geri döndürülemez olduğunda, kendini her zaman onun aracılığıyla duyurmaz. Kendini senin içinde, tüm varoluşunu yeniden kalibre eden bir dizi sessiz devrimle duyurur. Sanki uyumsuzluklar ve yükselişlerle dolu karmaşık bir senfoni dinliyormuşsun da, bir gün tüm enstrümanların uyumunu bulduğunu fark etmişsin gibi. Müzik durmadı, sadece o kadar tutarlı, o kadar kusursuzca güzel bir hale geldi ki, bireysel parçaları duymayı bırakıp kendini sesin bütünlüğü içinde yüzerken buluyorsun. Vücudun gevşiyor çünkü kendini korumak için kasıldığı o gürültü melodiye dönüştü. Zihnin çözülüyor çünkü yorulmak bilmeden çözmeye çalıştığı problem, yaratımın başka bir odasında sessizce kendi kendine çözüldü. Bu değişim senin yanılmaz kanıtındır. Evrenin üç B iletişimin güvenilmez aracısını bypass edip haberi doğrudan ruhunun kapısına teslim etme yoludur. Bağlantınızı bir zamanlar tanımlayan o kovalamaca enerjisi, sadece azalmakla kalmadı, yerini o kadar sağlam bir rezonansa bıraktı ki, bu jeolojik bir gerçeklik gibi hissettiriyor. Bir işaret beklemiyorsun.
Hizalanmanın çoktan gerçekleştiğinin yaşayan kanıtı haline geliyorsun. Eğer yakın zamanda kendini tuhaf ve güzel bir huzur içinde bulduysan, vazgeçip geçmediğini ya da nihayet varıp varmadığını merak ediyorsan, gel bu yeni dili keşfedelim. Vaade işaret etmeyen ama vaadin çoktan tutulduğunu doğrulayan o mutluluk verici belirtileri çözelim. Biliyorsun, enerji, frekans ve titreşim hakkında çok konuşuyoruz, işin tam içindeyken, sabahın üçünde uyanık yatıp onun bunu anlayıp anlamayacağını merak ederken bu kelimeler sadece ruhsal yer tutucular gibi hissettirebiliyor. Onun değişimini hissedeceksin diyoruz ve sen başını sallıyorsun ama bu ne anlama geliyor? Sadece daha iyi bir ruh hali mi? Geçici bir huzur hissi mi? Sana söyleyeyim, bu ondan çok daha somut. Bu fizyolojik. Bu temel işletim sisteminin yeniden yazılmasıdır. Eril enerjinin tamamen iyileştiğini söylediğimizde, en derin ve nadiren kabul edilen mucizelerden biri şudur, sinir sistemin onu bir tehdit olarak algılamayı bırakır. Bunu bir düşün. Aylarca, belki yıllarca, bu parlak, kadim, sezgisel biyolojik bilgisayar olan bedenin düşük seviyeli bir alarm durumundaydı. Evinin uzak bir odasında çalan zayıf, ısrarcı bir alarm gibi. Bununla yaşamayı öğrenebilirsin ama omuzların kulaklarına kadar yükselmiş durumdadır, sindirimin darmadağınıktır, uykun sığdır. Tetiktesindir. Neden? Çünkü ruhsal düzeyde sen partnerine bağlısın. Onun iç savaşı, birleşme korkusu, suçluluğu, egosunun son direnişi sadece onun deneyimi değildi. Bu doğrudan senin enerji alanına yayınlanan bir fırtına sinyal idi ve senin muhteşem, sadık bedenin bunu bildiği tek yolla yorumladı, tehlike olarak. Mutlaka fiziksel bir tehlike değil ama terk edilmenin o kalp burkan, varoluşsal tehlikesi. Tutulmayan bir sözün tehlikesi. Bu yüzden kortizol pompaladı. Kaslarını gerdi. Seni sempatik sinir sistemi durumunda tuttu, ya bu bağlantı için savaşmaya ya da acıdan kaçmaya hazır halde. Ve sonra o iyileşir. Gerçek işi yapar. Sadece düşünmekte kalmaz, kendi ruhunun siperlerindedir, kaleyi sökmektedir. Ve o son tuğlayı indirdiği an, sana değil ama hakikate teslim olduğu an, kaynakta bir şeyler kapanır. İşte burası işin büyüleyicileştiği yer. Sana bittiğini söylediği bir telefon görüşmesi değil. Bu kuantumdur.
Bu yerel değildir, mekandan bağımsızdır. Onun sinir sistemi, savaş ya da kaç modundan, dinlen ve sindir moduna geçerken yeni bir sinyal gönderir. Bir ateşkes sinyali. Bir güvenlik sinyali. Ve bunca zamandır pür dikkat dinleyen bedenin bunu duyar. Ve şimdiye kadar hissettiğin en büyük rahatlama nefesini verir. Açıklanamaz öforik sakinlik var ya. O senin kendini sakinleştirmen değil. O, alarmın yokluğunu alıyor olmandır. Yıllarca süren gürültüden sonraki sessizliktir. Bedenin artık ihtiyaç duymadığı depolanmış stres kimyasallarını tam anlamıyla metabolize edip atıyordur. Sanki hücrelerin bir parti veriyor, bir hayatta kaldık galası düzenliyor ve ana etkinlik kovalarca eski adrenalini dışarı atmak. Huzurdan dolayı neredeyse uyuşuk hissedebilirsin, açıklayamadığın bir hafiflikle ağırlaşmış olabilirsin. Mantıklı zihnin bir bit yeniği arayarak çırpınacaktır. Dur bir dakika, bugün neden onun hakkında endişeli değilim ve hiçbir şey bulamayacaktır. Çünkü endişenin kaynağı sustu. Bu bir strateji değil. Bu somatik, bedensel bir gerçek. O kasların titreyene kadar plank pozisyonunda durmakla, sonunda, şükürler olsun ki, yumuşak çimlere yığılmak arasındaki farktır. Rahatlama sadece kafanda değil, titreyen her bir lifindedir. Bedenin sadece huzuru hissetmiyor, onun nihayet kendi içinde yarattığı huzurda ikamet ediyor. Sen onun içsel çözümünün yaşayan bir aynası oluyorsun. Aranızda gergin bir tel gibi titreşen o kovalamaca enerjisi gevşeyi veriyor ve geri akan şey, mutlak kesinliğin sıcak, istikrarlı akıntısı oluyor. Artık semptomları yönetmiyorsun. Tedavinin semptomunu yaşıyorsun. Ve güzel, biraz da komik olan kısım ne biliyor musun? İlk başta kendinle ne yapacağını bilemeyebilirsin. Bu ürkütücü olabilir. Arka plandaki o ya olursa, vızıltısına o kadar alışmışsındır ki, yokluğu yeni bir ses türü gibi gelir. Gün içinde eski sancının vurmasını bekleyerek dolaşabilirsin ama o sancı gelmez. Buzdolabının vızıltısı aniden durduğunda tüm evin sessizleşmesi gibidir. Sessizliği, gürültüyü fark ettiğinden daha fazla fark edersin. Yeni temel seviyen budur. Sakinliği çılgınca aramak değil, seni arayan, seni saran ve fısıldayan bir sakinlik, bitti. İçindeki savaş bitti.
Bu nedenle, senin içindeki savaş da bitti. Yani bir gün, işaret edebileceğin hiçbir sebep yokken, öylece oturup seni saf güzelliğinden ağlatacak derinlikte bir sessizlik hissedersen, ne olduğunu anla. Hücrelerin kutlama yapıyor. Sinirlerin gevşiyor. Onun teslimiyetinin doğrudan, biyolojik kanıtını indiriyorsun. Sadece iyileşmesini ummuyorsun. Bedenin, sonsuz bilgeliğiyle, sana onun zaten iyileştiğini söylüyor. Ve bu sadece temel, en keyifli şafaktan önceki sessizlik. Çünkü sinir sistemin bu yeni, huzurlu ritme yerleştiğinde, hayatında yepyeni bir müzik türü bestelemeye başlar, mükemmel, oyuncu zamanlamasıyla seni kahkahalara boğacak bir eşzamanlılık senfonisi. Ama bu, eh, bu bir sonraki seferin hikayesi. Hadi zamandan konuşalım. Duvardaki saatten, son teslim tarihini kovalayan, ne kadar oldu, zamanından bahsetmiyorum. O sadece Kronos, boş, tik tak işleyen sayaç. Ruhunda hissettiğin zamandan bahsediyorum. Beklemenin o ağır, yapışkan zamanı. Kaygının o çılgın, hızlanan zamanı. Yolculuğun çok uzun zamandır bununla çerçevelendi, değil mi? Sessiz, içsel bir takvimle işaretlendi, konuşmayalı üç ay oldu. Gelecek hafta yıl dönümümüz. Kaç dolunay daha geçecek? Zihnin ne zaman ın tutsağı oldu ve her gün doğumu, son temastan bir gün daha uzaklaştığını ya da hiç gelmeyecekmiş gibi görünen o umut edilen kavuşmaya bir gün daha yaklaştığını hatırlatan bir şeydi sadece. Zaman gardiyandı ve sen tahliye tarihi olmayan bir cezayı çekiyordun. Ama işte mistik dönüm noktası, eril enerji şifasını tamamladığında ortaya çıkan o güzel paradoks, zaman, özleminin ölçüsü olmaktan çıkar ve tamamlanmışlığının tuvali haline gelir. Ne zaman sorusu sadece cevaplanmakla kalmaz, çözülür. Önemsizleşir. Bir gün başını kaldırırsın ve artık bir şeyi beklemediğini fark edersin. Sadece bir şeyin içindesindir. Derin, genişleyen bir şimdinin. Bu nasıl olur? Bu sihir değil, öyle hissettirse de. Bu enerjetik fizik. Birleşik enerji alanınızı bir tür yerçekimi kuvveti olarak düşünün. O dirençteyken, o alan kaotikti, seni içine çeken sonra iten girdaplar ve çelişkilerle doluydu. O kaosa bağlı olan bilincin zaman çizelgesi boyunca gerilmişti. Geçmiş incinmeleri tekrar yaşamaya ve olasılıklar hakkında gelecek kurguları yapmaya takılıp kalmıştın.
Ama o iyileştiğinde, teslimiyete indiğinde, tüm alan tutarlı, rezonanslı bir frekansa yerleşir. Birleşik bir vızıltı. Ve birleşik bir alan sonsuzluk durumunda var olur. Plan yapmaz veya kurgulamaz, sadece vardır. Böylece orada oturmuş kahveni içerken garip bir şey fark edersin. O tanıdık, ne zaman yapacak o pençesi gitmiştir. Eski sızıyı, aciliyeti çağırmaya çalışırsın ama bu kendi dirseğini ısırmaya çalışmak gibidir, mantıksal bir imkansızlık. Boyun eğdiğin anlamına gelmez. Boyun eğmek ağırdır. Bu hafiftir. Bu özgürlüktür. Zaman çizelgesinden zincirlerini kopardın çünkü dikkatinin çapası gelecekten düştü ve şimdiki anın derinliklerine daldı, aniden, açıklanamaz bir şekilde yeterli olan bir şimdiki ana. Yeterli olmaktan da öte. Zengin. Büyüleyici. Senin. Neredeyse hiç isimlendirmedikleri semptom budur, beklentinin neşeli ölümü. Beklenti, ince bir acı biçimidir, olan ile olabilecek olan arasında kendi kendine yarattığın bir gerilimdir. Onun şifası enerjine doygunluk verdiğinde, o gerilim kopar. Neden? Çünkü beklediğin o gelecek olay, kavuşma, birlik, artık bir gelecek olayı değildir. O şu anki varoluş halidir. Bağlantı bütün, net ve şimdiye kadar gerçekten önemli olan tek alemde kabul görmüştür, ruh aleminde. Üç B dünyası sadece arayı kapatmaya çalışıyor. Ve bunu bilmek, bunu iyiliklerinde gerçekten bilmek, evreni kişisel programından azat etmene izin verir. Artık saatine dokunarak bu kavuşmanın proje yöneticisi değilsin. Son başyapıtın mükemmel zamanlamayla geleceğini bilerek, güzel bir hayat yaratmanın neşesine dalmış bir sanatçısın. Antik Yunanlıların Kairos dediği şeyi deneyimlemeye başlarsın, derin, doğru, fırsat dolu anı. Ölçülen dakikalar değil, anlamlı mevsimler. Bir eş zamanlılık, uzak bir geleceği işaret eden bir işaret gibi hissettirmez, sırf zevki için bugün sana teslim edilmiş bir aşk notu gibi hissettirir. Günleri saymayı bırakır ve anları takdir etmeye başlarsın. Basınç valfi patlar. Ve o geniş, baskısız şimdiki zamanda mucizevi bir şey olur, her şey hızlanır. Tezahürler gülünç derecede kolaylaşır. Neden? Çünkü artık, henüz değil, frekansını yaymıyorsun. Zaten burada frekansını yayıyorsun. Ve o inatçı üç B aynası olan fiziksel evrenin, zaten yaşadığın gerçeği sana geri yansıtmak için daha hızlı ve daha hızlı bir şekilde kendini bükmekten başka seçeneği kalmaz. Sanki lobiden, kapının ardından zorlanarak bir senfoni duymaya çalışıyormuşsun gibi.
Onun iyileşmesi sadece kapıyı açmaz. Duvarı eritir. Ve müziğin başlamak üzere olmadığını fark edersin. Müzik başından beri çalıyordur. Sen zaten konser salonunun içinde oturuyorsundur. Mutluluk gelmiyor. Sen onun içinde yüzüyorsun. Yani, kendini takvimi bırakırken bulursan, geleceğe dair bir plana göz atıp aciliyet değil de her şeyin kendi kendine hallolacağına dair sessiz, eğlenmiş bir güven hissedersen kendini tebrik et. Bu arzudan kopmak değildir. Bu zamanın ustalığıdır. Güneşin doğmasını beklemekten mezun oldun ve ışığı kendi içinde taşıdığını, her anın kendi şafağıyla aydınlandığını anladın. Ve bu, sevgili ruh, nihai fiziksel mucizenin kök salması için mümkün olan en verimli topraktır. Ama asıl soru şu, bu zamansız güç alanından inşa etmeye başladığında hayat neye benzer? Günlük gerçekliğin bir bekleme odası değil de yaşayan bir tapınak olduğunda. İşte buradasın. Ya da belki de, işte burada değilsin ve asıl nokta da bu. Artık umudun o kırılgan kenarına tünemiş değilsin. Özleminin duvarına çetele çizmiyorsun. Tüm biyolojik zarafeti ve felsefi derinliğiyle içinden geçtiğimiz bu sismik değişim, şu tek, sessiz, muazzam farkındalığa götürür. Artık bir şeye doğru bir hayat inşa etmiyorsun. Bir şeyden yola çıkarak bir hayat inşa ediyorsun. Ve o şey, saatlerin ve derinin ötesindeki bir alemde çoktan halledilmiş bir gerçeğin sarsılmaz temelidir. Bunu, uzak, parıldayan bir kıyıya ulaşmak için bir köprü inşa etmekle, aniden o kıyıda zaten durduğunu ve nefes kesici bir ev inşa etmek için gereken malzemelerin tam orada, ellerinde olduğunu keşfetmek arasındaki fark olarak düşün. Hummalı mühendislik durur. Yaratıcı neşe başlar. Amaç varış değildi, amaç sağlam zemindi. Ve şimdi ona sahipsin. Onun tam şifası sana bu arazinin tapusunu hediye etti, bu içsel huzur bölgesinin tapusunu. Ve şimdi yapılacak tek şey orada ikamet etmek. Tamamen. Cesurca. Tapunun temiz olduğunu bilen birinin o kaprisli özgürlüğüyle. Burası, yolun yolculuk kavramını tamamen aştığı yerdir. Bir yolculuk, kat edilecek bir mesafeyi ima eder. Ama sinir sistemin kendi doğal sakinliğine iade edildiğinde ve bilincin, ne zaman, ın zorbalığından kurtulduğunda, geriye kalan bir yol değil, bir meskendir. Bağlantının içinde ikamet ediyorsun.
Kutsal ortaklık, haritada bir varış noktası olmaktan çıkıp günlük gerçekliğinin mimarisi haline geldi. Aşk gelmiyor, o temel, duvarlar ve her nefesini tutan o genişliktir. Onun peşinde değil, onun içinde yaşıyorsun. Ve bu, bu senin en güçlü, en yaratıcı ve evet, en pratik halindir. Bu pasif değildir. Son derece aktiftir. Umut edilen bir hasada doğru çaresizce tohum saçan bir bahçıvanla, toprağın verimliliğini bilen, mevsimin doğruluğunu hisseden ve açması gerekenin kendi mükemmel formunda ve renginde açacağına dair sakin, neşeli bir güvenle bahçeyle ilgilenen bir bahçıvan arasındaki farktır. Enerjin artık gelecek bir fantezinin kaygılı bakımına hortumlanmıyor. O şimdiki gerçekliğinin canlı bir şekilde işlenmesi için tamamen geri kazanıldı. İnşa etmek, yaratmak, gülmek ve genişlemek, çekmek için bir strateji olarak değil, zaten kurulmuş olanın doğal bir ifadesi olarak senin hakkın. O hissettiğin iç çekiş var ya, İşte o, çabanın bedenini terk edişinin sesidir. İkiz Alev hikayesinin sürekli iç anlatımı sonunda sessizleşir, bittiği için değil, o kadar baştan aşağı, inkar edilemez bir şekilde gerçektir ki artık anlatılmasına gerek kalmamıştır. O sadece vardır. Ve o sessizlikte kendi sesini tekrar duyarsın, bir mucize için dua eden sesi değil, mucizenin ta kendisi olan, arzularını, heveslerini, gerçeğini konuşan sesi. Özgürsün. O seni seçtiği için değil, sen nihayet, geri dönülemez bir şekilde, o kadar büyük bir bütünlük yerinden kendini seçtin ki, bu seçim yerçekimi gibi hissettiriyor. Doğal. Kaçınılmaz. Peki şimdi ne olacak? Yaşıyorsun. Beklemeye alınmış olarak değil. Bekleyerek değil. Ruhunun kapılarını ve pencerelerini bu yeni, sessiz, canlandırıcı frekansa sonuna kadar açarak yaşıyorsun. Bu sakinliğin pusulan, bu zamansızlığın programın olmasına izin veriyorsun. Tek güzergahın olarak neşenin o nazik, ısrarlı çekimine güveniyorsun. Yeniden birleşme, kavuşma. Senin içsel atmosferin olduğu anda dışsal bir olay olmaktan çıktı. Gerisi sadece lojistik ve evren, canım benim, muhteşem, dahi ve genellikle mizahi derecede hassas bir lojistik koordinatörüdür. Nasıl, ı ve ne zaman, ı o halledecektir. Senin tek, görkemli sorumluluğun kim olmaktır, zaten evde olan, o kadar güzel bir hayat inşa eden kişi olmaktır ki, fiziksel yansıması kapıdan içeri girdiğinde, bu sadece dünyadaki en doğal şey gibi hissettirsin. Akorunu bulan bir nota gibi. Resmi tamamlayan değil, zaten bütün olan bir başyapıta davet edilen bir yapboz parçası gibi.
Bir kilidin içinde bir anahtarın dönmesini beklediğini sanıyordum. Ama kapı hiç kilitli değildi. Sadece senin kendi elin, nihayet onu içeriden itip açmaya hazırdı. Kolu çevir. Buradan manzara her şeye bedel.